O müzik tarihini değiştiren adam, bir kelimesiyle milyonları düşündüren, bir şarkısıyla dünyayı susturan, barışın, özgürlüğün ve hayal kurmanın sembolü John Lennon. Ama bu efsanenin hayatı sadece sahnelerden, alkışlardan ve başarıdan ibaret değildi. Kaçtığı bir çocukluk, aradığı bir kimlik, kavga ettiği bir dünya ve sonunda ona çok pahalıya mal olan ün. Bugün John Lennon'ın hayatına, Beatles'ın doğuşuna, dağılmasına ve Imagine şarkısının aslında ne anlattığına yakından bakıyoruz. Abone olup videoyu destek olmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. John Lennon dokuz Ekim bin dokuz yüz kırkta İngiltere'nin Liverpool şehrinde bombaların gölgesinde dünyaya geldi. İkinci Dünya Savaşı devam ediyordu. Babası sık sık ortadan kayboluyor, annesi ise kendi hayatının yükünü taşımaya çalışıyordu. Sonunda John teyzesi Mimi tarafından büyütüldü. Onun için güvenliydi ama sevgisizdi. Mimi sürekli "Müzik seni bir yere götürmez, ayaklarını yere bas" diyordu. Oysa John'un hayalleri ayaklarının bastığı yerden çok daha büyüktü. bin dokuz yüz elli yedide on yedi yaşındaki Lennon bir okul festivalinde sahne alırken hayatının en önemli karşılaşması gerçekleşti. Sahneden inip arkaya gittiğinde biri ona yaklaştı. Paul McCartney. Paul'un gitarı akortlayışını görünce Lennon'ın içindeki ateşi hemen anladı. Bu çocukta yetenek var. Kısa süre sonra George Harrison da gruba katıldı ve dünyayı değiştirecek efsane şekillenmeye başladı. TheBeatles. Grup bin dokuz yüz altmışta son halini aldı. John Lennon, Paul McCartney, George Harrison, Ringo Starr. Bu dörtlü müzik tarihinin kaderini tamamen değiştirecekti. bin dokuz yüz altmışların ortasına gelindiğinde Beatles artık sadece bir müzik grubu değildi. Bir fenomendi, bir çığlıktı, bir devrimdi. Konserlerinde hayranların çığlıklarından müzik bile duyulmuyordu. Plakları saniyeler içinde tükeniyor, dünyanın dört bir yanında insanlar saç stillerini bile onlara benzetiyordu. Ama bu noktadan sonra Lennon için yeni bir problem başladı. Ün nefes alamayacak kadar büyümüştü. Lennon, Beatles'ın temiz imajından sıkılmıştı. Sistem eleştirileri yapıyor, özgürlük arıyordu. Bir röportajda söylediği o cümle ortalığı karıştırdı.
If it had said we're more, uh, television is more popular than Jesus, I might have got away with it.
Beatles İsa'dan daha popüler. Sözün bağlamı çarpıtıldı. Amerika'da Beatles plakları yakıldı. Radyolar boykot etti, tehditler yağdı. Lennon daha o zaman şunu anlamıştı. Ün insanı yüceltir ve aynı anda mahveder. bin dokuz yüz altmış altıda John, Japon sanatçı YokoOno ile tanıştı. Aralarındaki bağ çok derindi. John kendini ilk kez özgür hissettiğini söylüyordu. Ama Beatles dünyası için bu büyük bir kırılmaydı. Provalarda Yoko hep John'un yanındaydı. Grup içi gerginlik arttı. Fikir ayrılıkları büyüdü. John artık Beatles olmak istemiyordu. Ve bin dokuz yüz yetmiş Beatles resmen dağıldı. Milyonlar ağladı. Dünya yıkıldı. Ama John için bu bir son değil, yeniden doğuştu. bin dokuz yüz yetmiş birde John Lennon hayatının en büyük eserini yazdı. Imagine. Peki bu şarkı nereden çıktı? Aslında şarkının ilhamı Yoko Ono'nun şiirlerinden geldi. Bulutların üstünde bir dünya, sınırların olmadığı bir hayat. Lennon bu sözleri şarkıya dönüştürdü. Cennet olmasaydı, dinler olmasaydı, sınırlar olmasaydı, sadece insanlar barış içinde yaşasaydı. Imagine bir şarkıdan çok daha fazlasıydı. Bir manifestoydu. Bir hayaldi ve milyonların kalbinde yankı uyandıran bir barış çağrısıydı. Bugün hala dünyanın en çok dinlenen, en çok umut veren şarkılarından biri.
Imagine all the people.
bin dokuz yüz yetmişlerde Lennon artık sadece müzisyen değildi, aktivistti. Vietnam Savaşı'na karşı açıkça konuşuyor, protestolara katılıyor, barış yatak eylemleri yapıyordu. A B D hükümeti onu tehdit olarak görmeye başladı. F B I onu izledi, göçmenlik statüsü iptal edilmek istendi. Ama Lennon geri adım atmadı. O artık sadece bir sanatçı değil, barış için savaşan bir semboldü. sekiz Aralık bin dokuz yüz seksen, Pazartesi. John Lennon o sabah eşi YokoOno ile birlikte Dakota apartmanından çıkarken her zamanki gibi hayranlarla karşılaştı. Onlardan biri elinde Beatles'ın Double Fantasy albümüyle bekleyen sessiz, içine kapanık bir adamdı. Adı Mark David Chapman. Chapman Lennon'a albümünü imzalattı. Lennon gülümsedi. "İsmin ne dostum?" dedi. İmzayı attı ve uzaklaştı. O sırada kimse bilmiyordu. Bu adam birkaç saat sonra Lennon'ın hayatını alacaktı. Akşam saat yirmi iki elli civarı Lennon ve YokoOno Record Plant stüdyosundaki kayıtlarını bitirip eve döndü. Dakota apartmanının demir kapıları önünde siyah limuzinden indiler. Sokak karanlıktı, hava soğuktu ve kaldırımda yine Chapman vardı. Ama bu kez elinde albüm değil, bir tabanca vardı. Chapman gölge gibi arkasına yaklaştı. Saat yirmi iki elli iki.
Lennon binanın girişine doğru yürürken Chapman onu sırtından hedef aldı. Paparaziler yoktu, polis yoktu. Sadece iki insan ve sessiz bir sokak. Chapman tabancayı kaldırdı ve art arda beş el ateş etti. Kurşunların dördü John Lennon'ın sırtına ve omzuna saplandı. Lennon şaşırdı. Birkaç adım atabildi sadece. Kapıya tutundu ve mırıldandı. Beni vurdu. Sonra yere yığıldı. Olay yerine gelen görevliler Lennon'ı hemen polis arabasına taşıdı. Durum o kadar kritikti ki ambulans beklemeye vakit yoktu. Dakikalar içinde hastaneye ulaştırıldı ama saat yirmi üç on beşte John Lennon'ın öldüğü açıklandı. Peki Chapman ne yaptı? Kaçtı mı? Silahı attı mı? Hayır. Olduğu yerde durdu. Silahı yere bıraktı ve cebinden bir kitap çıkardı. Çavdar tarlasında çocuklar. Sanki hiçbir şey olmamış gibi kitap okumaya başladı. Polis gelince sakin bir sesle şöyle dedi. Tek yaptığım işimi bitirmekti. Bu cümle dünya müzik tarihinin en acı anlarından biri oldu. John Lennon öldü ama fikirleri ölmedi. Imagine her kriz döneminde yeniden yükseliyor, her savaşta, her acıda insanlar bu şarkıya sığınıyor. Çünkü Lennon'ın mesajı basit ama güçlüydü. Dünyada barış mümkün. Sadece hayal etmekten vazgeçmeyin. Bugün milyonlarca insan hala Lennon'ın sözleriyle güç buluyor. John Lennon'ın ölümü sadece bir sanatçının kaybı değil, milyonlarca insanın hayallerinin, çocukluk anılarının, barış umudunun paramparça olmasıydı. Bugün hala Imagine dinlenirken aynı soru akıllarda. Dünyaya barışı getirmeye çalışan bir adam nasıl böyle bir nefretin kurbanı oldu? Bu videoyu beğenip abone olarak yeni içeriklerin devamı için destek olabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.